Biz termometre geldik yanlışlıkla.
Günaydın.
Günaydın.
Evet, karneler güzel galiba, değil mi?
Evet, hepsi çok iyi.
Ben zaten kötü olduğuna inanmıyorum. Hepinizin karnesi muhtemelen çok güzel. Şimdi yaz tatiline girdik. Bu da size bir yaz tatili hediyesi. Bugün çok güzel eğleneceksiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Evet. Peki bugün çok güzel eğlenin ama çok dikkatli olun, olur mu? Olur. Öğretmenlerinizin dediklerine mutlaka uyun ve çok dikkatli olun. Evet, size iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkürler. Çok eğlenceli, her şey çok güzel. Koruma altındayız. Koruyorlar bizi. Burada böyle güzel kaydıraklar var. Kayıyoruz, eğleniyoruz. Çok iyi. Evet, ben çok iyi, çok güzel, çok eğleniyoruz. Güzel de kaydıraklar var. Yani güzel geçiyor.
Okulum Yusuf Balçova'da okuyorum. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Böyle bir imkana sahip olduğumuz için şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
Ne balığı bunlar? Bir kendinize eğitin biraz. Bunlar da köpek balıklardan bizi denize daha yaşıyor. Arkadaşlar gezmeye gitti herhalde. Serbest gezi yapıyorlar. Bizden bağımsız.